Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan geliyor. Yavaştan yavaş yavaş kaçta geliyor. Oğlum manyak mısın sen? <laughs> Beşe baksana bak, video girişinde adam yanlayarak girdi. Bugün demek ki ne yapacağız? Bugün çok eğlenceli bir video çekeceğiz beyler. Bugün hatalı park serisi yapıyoruz. Biliyorsunuz ki bu seri gerçekten seviliyor ve benim de çok hoşuma gidiyor. İki ayda bir yapıyorum ama bu sefer biraz daha öne aldım. Çünkü bir önceki serimiz ilk günden bin like ulaşmıştı. Ben de çok hoşuma gitmişti. Bugün o yüzden bunu da size aynı e, desteği bekliyorum diyerekten olayımıza başlayalım. Olayımızı anlatayım dostlar. Roleplay tadında olacak. Ufaktan roleplay koyacağız. Roleplay tadında videoları ben çok seviyorum. Sizler de seviyorsunuz diye biliyorum diyorum. Ve çok güzel bir müjdem var size. Allah Allah, adam ikinci kez yanlayarak girdi videonun başında ya. Vay arkadaş, adam hızlı kanka. Peugeot Boxer gerçekten hızlı. Bugün size şu efsane aracı da ufaktan tanıtmak istiyorum. Çünkü çok güzel üst düzey bir modellemesi var. Ve BeamNG kariyerimde, BeamNG oyununda ilk defa yeni bir özellik koymuş arabaya. Benim çok hoşuma gitti. Az sonra size onları da göstereyim. Hatta direkt göstereyim ya. Ben niye az sonra diyorum ki? Dostlarım şu anda videoyu ufaktan bir kestim çünkü çok güzel bir video çektim size. Bunu da zaten sonundan ekliyorum. En sonundan ekliyorum. Kesinlikle baştan sona izlemenizi öneriyorum. Bayağı eğlenceli bir video oldu. Şu Peugeot Box'a dikkat edin. Çok deli çılgın hareketler yapacak diyorum. Videoya geçelim. Hadi bakayım diyorum. Dur lan şu dayı bir kere daha gelsin, yanlasın da öyle başlayacak. Hadi lan gel. Gel yanla bak. Hepsi geliyor burada bir böyle bak, bu yanlayamadı. Bu, ee, bu beceremedi. Gelecek mi dayı? Gelmiyor. Neyse biz başlayalım. Yavaş lan yavaş, kaçtan gidiyor. Ulan herkes yanlama peşinde, böyle bir şey yok. Bak şimdi bugüne kadar biz şu highlight ekranı gördük. Bunu çok kez gördük. Baya güzel. Bu güzel çalışıyor. Harbiden devir saat falan, hani analog göstergesi falan, vites hepsi güzel çalışıyor da. Şöyle bir şey ilk defa görüyoruz. Bakın şimdi göstereceğim. Abi R'ye aldığında geri görüş kamerası var. Aga be dedim, helal olsun dedim ya. Böyle de yani olmaması lazım. Bu kadar üstün yani. Bu artık üst düzey. Biraz frenleri kötü yapılmış ama olsun. Yani frene basınca durmuyor olabilir. Aha geliyor bizim dayı. Yanla lan, yanla yanla yanla. Hadi bakayım. Helal olsun lan sana. Helal olsun bak. Geri kamerası görüyor musunuz? Bak bak kaliteyi gel. Çok güzel ya. Ve hani harbiden güzel yapılmış. Üst düzey yapılmış. Neyse hadi başlayalım. Benim hoşuma gitti, özellikle özellikle göstermek istedim. Çünkü çok güzel. Böyle şeyleri göstermek istiyorum. Lan Nihat üstümüze niye kırıyorsun? Nihat'a bak ya, adam üstümüze doğru geliyor. Nihat bak hayırdır aslan. Sen ha koçero. <laughs> Neyse hadi başlayalım. Abim roleplay tadında dediğim gibi. Şimdi bir arkadaş var. Gitmiş marinaya park etmiş. Bizim de muhtarımız her zaman gibi aradı bizi. Dedi ki Fero acil çekici alıp gelmen lazım. Burada marinada büyük bir sıkıntı var dedi. Biz de gidip alacağız da buralar biraz sıkışmış. Şuradan geçsek. Ya roleplay'de şöyle kaza yapmayın abi ya. Roleplay bu ya. Roleplay'de ben sizi böyle tutup çekmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Mecbur çekeceğiz şunu şöyle. Yoksa gitmez arabalar. Yürü dayı.
Neyse o öyle dursun, biz şöyle kaçalım aradan. Yapacak bir şey yok. Roleplay de olsa ufaktan kaçacağız. Çünkü bu harita güzel oluyor. Bu seri için harbiden en güzel harita bu. Ama yapacak bir şey yok. Böyle sıkıntıları da gözde artık ya. Çaktım aramızda. Sır kardeş, tamam mı? Aramızda kalacak öyle şeyler. Ha şöyle aradan kaçalım biz yavaş yavaş. Burada gene her zamanki bir sıkıntı. Ya belediye otobüsüyle bu yola girilir mi ya? Dayı sen ne yapıyorsun dayı Allah aşkına ya? Al. Yürü. Yürü hadi. Hadi git. Dayı git. Neyse biz dayıyı geçecek en iyisi ya. Bu dayı şöyle ufaktan bir... Vay arkadaş, roleplay'de yapmak istemediğim şeyi yapıyorum şu anda ya. Işınlandık ama olur öyle şeyler. Bazen yapacağız öyle. Skoda Fabia en güzel mod. Şu anda benim için harbiden üst düzey bir mod. Bu kadar güzel bir mod. Aga be. <laughs> Ulan kaza yaptık. Vallahi kaza yaptık. Vay arkadaş ya, ama olsun. Ufak çiziklerden bir şey olmaz. Bu arada arabamızda airbag modu da var. Onun için de çarpmak istiyorum bir yerde. Bir yerde çarparsak şu airbag'i de açsın. Onu da görmek güzel olur. Arabada harbiden üst düzey bak. Normal değil aga. Üst düzey bir airbag modu var. Harbiden çok güzel. Bu yüzden bir yere bilerek hızlı bir şekilde koyacağım. Onun da bilgisini vereyim şimdiden. Sonra neymiş roleplay'de kaza yapıyorsun. Yok abi olmaz, yok böyle olmaz diye falan filan laflar etmeyin, tamam mı? Geçen sefer en sonki bölümü burada çekmiştik. Burada bizim konsolosun önünde bir tane şey var, usta vardı, o park etmiş. Ha bu arada direksiyonumuz var. Direksiyon kamerası açmadım ama artık bu direksiyon direksiyon kamerası açmayacağım. Ta ki yeni video gelene kadar, yeni direksiyon gelene kadar diye büyük bir iddiada bulunmak istiyorum. Ama bunu yapamazsın. Allah. Nihat'a bak. Nihat'la Peugeot Boxer kavga ediyor. Biz aradan kaçalım derken R S dört geldi. Ay onun arkasına Evoque geldi. Ulan bu nasıl roleplay oldu abi? Aralardan geçiyoruz. Böyle bir şey olamaz. Lan durun durun. Dur. Dayıcım dur. Halil. Bana bir yol verin de ben şöyle geçeyim. <laughs> Halil'in saçından tutup attım. Saçını başını yolarım Halil, hiç acımam, beni biliyorsun. Yaparım bilirsin. Geç. Şöyle at, al sport alayım. Anam sport yokmuş. Nasıl sport olmaz lan bu arabada? Ay sport olm... Aa sport vardı lan. Ulan vitesi. Şimdi benim direkt viteste üçe takınca sport vitese geçiyor. Ama şöyle bir şey var. üç yedi beşe koyuyorum. Dedim ki nasıl sport olmaz. D S G şanzıman ama olsun neyse. Normal gidelim. Şimdi gideceğiz Eren'den her zaman gibi arabayı çarpacağız. Tamam, Eren severiz. Eren Nalbat'ı buradan selamlar. Eren'den her zaman gibi çekiciyi kiralayacağız. iki dakika. Kiralamayacağız da yani istiyoruz, o da veriyor sağ olsun. Hemen iki dakika gideceğiz. Ee, şeyin orada aracı alıp geleceğiz. Eren'den istemişler de Eren'de yokmuş, dükkanda demiş. Şehir dışına çıkmış. Yedek parça almak için. Oy. Honda Accord. Aras kardeşim. Aras. Yol ver.
Aras değil mi lan? Ya arkadaş herkes kaza. Lan yavaş gel yavaş yavaş. Oha o da bize vurdu. Aga bugünkü roleplay biraz değişik oldu. Roleplay tadında dedik her şeyi geçtik. Ulan bütün arabalar sol sürat gidiyor. Ne yapıyorsunuz lan? Yavaş gidin biraz. Ay herkes manyak. Dur şimdi ben sizi otobanda göreceğim size otobanda. <laughs> O nasıl bir şey lan? Şey Ares Honda mıydı bu? Neydi lan önümüzdeki? Solaris. Solaris soldan geçip Evoque'un önüne kırdı. Evoque sağdan sola gitti. Bu Peugeot Boxer zaten sormayın. Adam yanlayarak yürüyor. Her viraja bir yan borcu var adam. O derece neyse. Ben şöyle bizim aracı Eren'e bırakayım. Tamam mı? Emanet olarak ben sonra gidip şey yapayım. Ufak bir kaza yaptık. Olur öyle şeyler. Eren bunu halleder belki. Bedavadan hallettiririz ya Eren'i. Baksana hararet ekranı. Abi çok iyi ya. Aa şeyi gösterecektim size. Neyse en son göstereyim. Unutmazsam arabayı getireceğiz ya, buraya koyacağız ya. Onu gösteririm. Şeyi airbag olayını. Hızlı vurmamız lazım. Lan yavaş lan yavaş. İnsan geçiyor görmüyor musun? Manyak. Ne biçim hızlı gidiyor ya. Vallahi arabalar biraz... Bak bak bak. O, Accord Aras Accord. Oha oha oha. Uy. <laughs> Fazla hızlılar. Aras yavaş git. Bunu içeriden süreyim mi? Süreyim lan içeriden süreyim. Gidebildiğimiz kadar içeriden gidelim. Gidemezsek dışarı vurursun. Lan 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 Ares'e vuracağız. Ares dörde vurursak arabayı versek gene ödeyemeyiz o derece. En iyisi böyle ulan önümüzü görmüyoruz ki ama olsun. Güzel oluyor. Ya şu araca da koltuk ayarı getirseler ya çok güzel olmaz mı ya? Ha kaza. <laughs> Otobüs Peugeot Boxer'a vurdu. Arkadan vurdun, sen suçlusun kardeş. B M C Salih. B M C Belediyesi'nde Salih görevlisi. Otobüs şoförü. Lan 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 önümüze zıplıyor bak, zibidiye bak. Bassan korna. Erkeklik yapacaksın böyle kornayı uzunca basacaksın. Arabadan dört kişi inerse kaçacaksın. Ya basacaksın ya kaçacaksın. İkisinden biri artık seç birini. Birini yaparsın yani değil mi yani? Neyse hadi başlayalım. Otobüs, otobana geldik. Otobana gelince bunlar böyle bir yavaşlıyor, sebebini bilmiyorum. Halil niye otobanda duruyorsun ya? Halil Aka baba merhaba kardeş. Halil olsun dayı oğlu. Hadi bakayım. Ah bugün gene dinamiyim neden? İki gidir erken geliyorum. Seviyorum ya. Bugün dinamik olmayı seviyorum abi. Anlatabiliyor muyum ya? Harbiden güzel oluyor yani. Yapıştır. yüz on beş bastık. Oy otobanda da böyle basmaz. Herkes basıyor. Öyle bir şey var. Tek bize bak sakın önüme kırmayın. Vallahi büyük sıkıntı çıkar. Ya kim koydu bu otobüs? Salih bas Salih. Salih bas gaza Salih bas gaza. O ne lan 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 lan. Ay Nihat kusura bakma Nihat. Nihat sol demiş hiç aynada. Ama Nihat sen de hiç aynada gözükmüyordun ya. Vallahi Nihat'ı harcadık. Bakın bizim arabada bir şey var mı? Bizde bir şey yok. Ama Nihat'ı boşver o zaman. Bir dakika kamera mı buğulaştı? Ha, neyse buğulaşmamıştır. İnşallah o buğulaşmamıştır. Şöyle biraz uzaklaştı mikrofonumu. Ne haber mikrofon lan? <laughs> Eskiden seni canlı yayında de verdim ha. Şimdi iyisin ha kerata. Köfte seni. Ha? <laughs> Sağ sol kes. Dırın.
Salih sola attı kendini. Oy, oha. Bizim ışığa bak. Aydınlattırıyor her tarafı lan. Yok böyle bir şey. Dönüşte karanlık yapayım mı? Dur lan, dönüş yolunda karanlık yapacağım. Öyle yapacağım lan. Tamam. Bas gaza, bas gaza. Sport var mı lan bunda? Sprinter'da sport ne arar lan? Ticari araba. Fero sen ne var ya bazen. Harbiden kendi kendime eleştiriyorum şu an. Ya sen de Fero bazen değişik değişik hareketler yapıyorsun. Olur mu? Ticari araç lan bu. Olmaz. <laughs> Abi Peugeot düz gitti vurdu duvara lan. Geçmiş olsun. İşim olmasa seni çekerdim ama. Oha, bu da kaza yapmış, bu da kaza. Ulan niye kaza yapıyor abi? Ulan çılgın trafik diye bir şey. Oy. Bir dakika, bu sefer hem de öyle böyle bir kaza yapmamış. O nasıl bir kazadır abi? Oha oha o. Oha. Paramparça olmuş. O o bu ona aa, bu ona vurmuş, o ona öyle olmuş. Ama da öyle bir kaza olmaz. Yuh. Ne oluyor lan? Oğlum herkes kaza yapıyor. Dur şu yolumu açın da. Siz burada... Nihat! İntikam mı alıyorsun abi sana ben vurdum diye. Böyle bir şey yok ya. Nihat geldi vurdu arkadan ya. <laughs> Bak sen şu Nihat'a. Nihat yazdım bunu, sen bekle. Sandero sahibi Nihat. Seni bulacağım Nihat. Seni bulacağım. Öyle vurdum, vurmakla olmuyor işte. Sen bekle lan, seni bulacağım. Ben de seni tutacağım bir köşede, seni ben de sana vuracağım. <laughs> Ad Nihat düşsene abi, köşeye köşeye vuruyormuşum böyle. Saçını başını yolacağım senin Nihat. Aras yavaş yavaş oğlum, yavaş lan. Ne oluyor lan bugün trafikte herkes basıyor gaza. Ne yaptım ben? Bir şey de yapmadım. Vallahi ekstradan bir şey çıkartmadım. Hepsi basıyor gaza. Herkes çıldırmış. Aha. O ona vuruyor, o ona vuruyor, o ona vuruyor. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Ne oluyor? Herkes duruyor. Ben aradan geçsem şimdi kesin bir gaza basar. Neyse kimse basmadı. Ben şöyle. Pardon, pardon, pardon. Özür dilerim ama işim var benim, gitmem lazım. Yol verin bana. <laughs> Gider miyiz? Gideriz gibi. Şimdi şuradan ta aşağı kadar inelim. Oy bir de Allah. Az kaldı. <laughs> R S dörde kafadan vuruyorduk. Kafadan vursak bütün maaşı verirdik. Haydi Halil dur ya. Onun arkasında Aras. Bu nasıl bir yol? Kimse yol vermiyor. Peugeot sen ne yapıyorsun sabahtan beri? Yemin bu Peugeot baksana başımıza bir bela. Bela yine bela. Olmaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz. O derece. Ver gazı. Dip gaz gidiyorum ama araba gitmiyor. Sprinter'ın bunun motoru bir güncellemek lazım. Hey modcu. Şunu motor. Oha oha oha. Adam yanlayarak girdi. Tekeri kopmuş lan adamın. Geçmiş olsun lan. Sen çok pahalı bir arabasın. Adamın tekeri koptu abi. Değişik olaylar oluyor. Vallahi çok değişik olaylar oluyor. Videonun başına unutmazsam bir böyle intro koyayım. Bugünkü bölüm çok farklı oldu falan, böyle bir şeyler yazayım. Allah ha, güzel olabilir. Şöyle gel bakayım dayı oğlu. Ha.
Hoppa. Bakayım. Yalnız biraz açıkta mı kalmışız? Bir tık açıkta kalmış gibiyiz. Dur şöyle yanaşayım biraz da. On olan vites iki. Geçsene dayı, bana ne korna basıyor işte. Bas git ya Allah Allah. Dayıya bak, kornaya bas. Lan git. Şöyle. Allah. Hoppa. Şöyle yanaşamadık. Biraz yanaşmada beceriksiz. Oha. Mevzular çok derin olmuş ya. Burada bir şeyler olmuş ama ben çözemedim. Bir polis amcamız da orada. Tam Discord'da da birileri geliyor. Discord'da sohbet ediyorum ben böyle tam şeye açıkmadan önce. Neydi onu? İşte video çekerken hazırlığını yaparken falan. Şimdi bu hazırlık yapmam benim yaklaşık bir saatim aldı. Bu roleplaylerde hani hata sollama ve bu tarz roleplaylerde öyle fazla bir şey harcamıyorum. Yalan söylemeye gerek yok kanka. Beni bilirsiniz harbiden. Hani öyle büyük bir yorgunluk olmuyor açıkçası. Hızlı bir şekilde hazırlık yapabiliyorum. Bu yüzden hızlı bir hazırlığımı yaptım. Ondan sonra girdim. Şimdi dur şunu şöyle biraz daha yanaşalım. Hop. Tamam. Heh. İndir bunu. Hani o yüzden Discord'da açıyorum. Sohbet ederken hazırlığımı yapıyorum abi. Oradan sonra devam ediyorum. Hoppa. Bugün erken video çekimiyor. Saat daha yirmi yirmi çift. Şimdi olayımızı söyleyeyim. Polis abimiz gelmiş. Buradan geçerken aa bu dayımız Santa Fe mi Tucson, bizim Türkiye'de Tucson diye geçiyor diye biliyorum. Ama bu yurt dışının Santa Fe mi ne ondan olan arabayı burada görmüş. Olur mu? Olamaz bak. Park edilebilir. Ha buraya park etse sıkıntı yok. Ama girip yaya geçidine park edilmez kardeş. Kusura bakmayacaksın. Yaya geçidinde park edemezsin. Hem de burası marina giriş yani. Ayıptır ya. Neyse ya madem park ettin cezanı çekeceksin. Yapacak bir şey yok. Değil mi? Şimdi buradan şöyle dur. Düşür bayağı. Heh. Vay arkadaş istediğim şey olmadı. Oluyor mu lan gaza basınca mı? Oha. Ne alaka? Ne alaka? Bir dakika. Debriyaj zaten vites boşta. Gaza basınca onu çekmesinin amacı ne olabilir ki? Ciddi olamazsın ya. Ben bugüne kadar çok yanlış yapıyormuşum bunu. Harbi mi lan?
Harbi böyle bir şey vardı bugüne kadar bilmiyor muydum ben? Arabayı ona bağlıyorum, tamam mı? Sonra gaza basma, araba kendini ileri doğru salıyor. Böyle bir şey vardı bugüne kadar ben bilmiyordum. Vay benim halim, vay benim başım, al sana ne yapmışım. Bağladık arabayı. Yapacak bir şey yok. Ha, polis abimiz gelirse arabayı bağlar, böyle şey yapacak. Yani gir, eğer sen yaya yoluna park edersen araban böyle pahalanır. Değil mi yani kardeş? Hatalıysam sen söyle. Yaya geçine araba park etmeyin kardeşim. Ha, şöyle kapat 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 kapat. Mis. Ah, resmi de buradan çekmemiz yok mu? Uy, aa, bu şekilde bak, buradan böyle. Yaya geçine park etmiş. Uy bak güzel resim. Güzel resim buldum ha. Hadi bakayım Ferro. İyisin iyisin. Bugün de iyisin de biz burada nasıl döneceğiz şimdi? Benim şöyle gitmem lazım. İnşallah şu geri görüş kamerası bütün arabalara gelir de hepsini kullanırım. Ya çok güzel bir özellik ya. Hani BeamNG'ye gelen son modlarda artık zaten artık Nirvana'ya ulaştı. Biz BeamNG'ye baş... Allah bu ne lan, buradan bir yol gidiyormuş. Lan kendimiz... Oha çarpıyorduk. Ulan çekiciyle kaza yaptık. <laughs> Dur düz git önce. Düz git düz git düz git. Düz git. Ha. Sonra. Biz oyunla başladığımızdan beri evet gerçekten güzel modlar geliyor ama bu özellik ilk defa gerçekten çok dikkatimi çekti. Yakın Airbag falan da var. Airbag'le bir patlatacağım burada. Ya da bir hata sallamalar mı yapsak? Ne yapsak ya? Skoda Rapid'le. Ha ne diyorsunuz? Anlam burası çarşı pazar karışmış hemşerim. Ben şu üst yoldan giderim. Burası karışmış. Bayağı karışmış. Herkes birbirine girmiş. Trafik kendi kendine çıldırmış. Ben bir şey yapmadım. Görüyorsunuz trafik çıldırmış. Benlik bir şey yok kanka. Hadi bakayım. Burada şimdi Mustafa yazacak ve Ro yine iyisin ha, mutlusun falan yazacak. Vallahi öyle bilmiyorum sebebini ama yani böyle şeyleri seviyorum ya. Böyle yeni mod gelmiş, yeni bir özellik gelmiş. Keşke bütün modlara gelse. Belki birkaç tane daha gelmiştir ama bakmam lazım. Abi geri görüş kamerası bu oyun için yok ya. Yok yani öyle bir şey özellik yok. Oyunda yok, adamlar moda yapmış ne bileyim. Modcular <laughs> oyun yapımcıları da daha iyi çalışıyor diyeceğim. Sonra oyunu elimden alacaklar. Bir tane oyun oynuyoruz, o da elimizden gidecek. Aga olmaz. Bu yüzden bu laf etmeyelim. Ne diyelim, başka bir şey diyelim. Başka bir şey de diyesim gelmiyor. Öyle lan. Siz yapın önce. Ha, kapı açmayı ilk modcular yaptı, sonra oyuna geldi. Bizde aga doğru. Ha. Res çekiyorum oyun yapımcılarına. İnşallah beni dövmezler. <laughs> BeamNG iki çıksın. Bu özelliklerin hepsiyle beraber. Of bak bin lira olsun alırım bak. bin lira. Çok mu dedim lan? Alır mıyım? Alırım herhalde be. Taksit maksit yaparlarsa alırız. Neden almayalım değil mi yani? Bir dakika, bizim yol burası mıydı?
Galiba buraydı ya. İnşallah burasıdır. Yolu kaçırmadıysam, şaşırmadıysam. Ha bura bura. Doğru yol. Ha, yolu şaşırdık ama olsun. Oo, sen ne diyorsun? Ya dayı ya. Aa bir şey olmamış. Bana bir şey olmamış. Sen. Lan yavaş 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 yavaş. Oğlum manyak mısın sen lan? Kafamıza vurdu ya. Ya böyle bir şey olamaz abi. Gerçekten bu kadar fazla be. Vallahi bu kadar fazla. Yavaş gelin ya. Ehliyeti şoförden mi aldınız ya? Kasaptan mı aldınız? Pardon şoförden, bak o da geliyor. Bak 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 gelişe bak gelişe bak gelişe bak. Manyak ya. Bunların hepsi manyak bunların abi. Vallahi manyak. Sen şöyle git bakayım. Hah. Ben şu aradan kaçayım. Böyle bir şey olamaz. Ya ben buradan kaçacağım ya bunlar beni dövmeye devam edecek. Çılgın çılgın şeyler var abi. Unutmazsam videonun başına öyle bir eklenti koyayım ya. Böyle video girişinde. Herkes çıldırdı. Herkes çıldırmış. En efsane videolarımdan biri olabilir ama ha. Harbiden çok eğlendim. Aha Allah. Bir dakika, ona ne oluyor? Sana ne oluyor? Tabii o arkadan vurduk vurdu vurdular. Bu arabayı da unuttular. Şimdi şunu şöyle kaldırıp şöyle biraz şöyle kaysana be. Heh, düzelttik. Manuel düzelttik. Ama bu her frene basma böyle oynarsa nanay yavrum nanay. Şuranay yavrum şuna şuranay. Hadi inşallah düzelmezsin, daha fazla bozulmazsın. Şöyle devam ki. Ver gazı Fero. Daha şehre gideceğiz. Rapid'le gazlayacağız. Airbag patlatacağız. <laughs> Abi olayı kes. Airbag patlatmaya gidiyoruz. Yok böyle bir şey. Yolumuzu görmüyoruz ki ya. Yolu görsek gene iyi. Buradan girecek mi? Ben yanlış yoldan mı gidiyorum? Ne yapıyorum ben ya? Bir dakika, hızlı bir şey keşfetmem lazım. Ha, doğru yerdeymişim. Aa, yol değişmiş. Mi? Galiba yol değişmiş lan. Burası böyle değildi diye hatırlıyorum. Oğlum sen manyak mısın ya? Sen gerçekten manyak mısın? Hiçbir şey yok yolda ya. Yolda hiçbir şey yokken gelip bana nasıl çarptın sen ya? Lanet olsun senin gibi adama. <laughs> Diyeceğim de şaka şaka. Aras. Kızma ya. Espri ha. Senin can kurban sana lan kral. Seviliyorsun. Senin yerin ayrı. I like you. Bizde İngilizce bu kadar kardeş. Yavaş yavaş, sakin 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 sakin. Ver gazı baba.
Sol boş mu? Boş. Sol boşluğa gel. Gül Batur birinci. Şah Batur geliyor. Gül Batur. Dışarıdan süreyim mi? Hadi dışarıdan süreyim. Bak üstümüze kırıyor. Zibidi. <laughs> Zibidi Salih. Hepsi bu İsa yüzünden ha. Bütün herkesi zibidiliği aşıladı ya adam. Oha yüz beşle gidiyorum. Peugeot Box'ta da yüz onla gidiyor. yüz on bir yetişemiyorum. yüz yirmi. Oha lan kaçla gidiyor lan? Vicdan al sana ışık yakayım. Al. Işık öyle değil böyle yakılır. Ha. Yalnız kayıyorum. Eyvah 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 frenle frenle frenle. Gelme sola gelme gelme sakın gelme atlama sola. Sola atlayacak diye çok korktum. Bir an çok korktum. Aman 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 Allah dur. Kayma. Çok kaydım. Sağa doğru geçer mi? Sağda araba varmış. O Halil Aka var. Halil. Helal olsun dayı. Ama bu espri yapmıştım. Halil bizim aramızda bir sohbet, herkes bilmez. Az kadro. Ben yanlış yöne mi gidiyorum? Nereye gidiyorum ben ya? Yo köprüden bu kadar yol uzun değildi. Hep burada hızlı arabayla gittiğimiz için alışık değiliz abi. Çekiciyle böyle gitmeye. Rapid'le gazlamayacağım. Tamam mı? Airbag'ini patlamayacağım. Patlatmayacağım. Hatalı sollama serisi yapacağım. En kısa zamanda böyle bir hafta içinde falan yaparım büyük ihtimal. Unutmazsam orada kullanacağım abi o Rapid'i. Orada kullanacağım. İlk hani sözüm olsun. Belki yarına da yapabilirim. Bugünkü yorumlara bakmaya çalışacağım büyük ihtimal. Bakabilirim de yani. Bakacağım bugünkü yorum. Allah kayma. Kayma kayma kayma. Bakacağım duruma göre onu öyle değerlendireyim. Tamam mı? Çünkü Rapid'i değerlendirelim abi. Rapid güzel mod. Allah! Lan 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 lan. Orada açardı airbag'ini. <laughs> Önde kaza oldu abi. Yok böyle bir şey. Manyak ya. Vallahi otobüs şoförü daha manyak. Bizden de manyak. Ben şunu şöyle bırakayım. Eve gideyim mi geri? Arabayla bir de eve gidelim be. Ha geldiğimiz yöne gidelim geri. Değişiklik olsun, güzel olsun. Hem geri kamera modunu bir daha kullanmış oluruz. Yavaş yavaş yavaş. Oğlum bir dakika. Bir dakika şuraya gireceğim. Otobüs yavaş. Ama benim suçumdu bu. İyi kaçtım. Bu sefer benim suçumdu bak. Otobüse laf etmiyorum. Ben önüne kırdım adamı, tamam mı? Biz doğru adamız. Tamam. Burada kal. Tamam mı? Şimdi sırf burada bak, buraya sırf buraya için girdik, tamam mı? Bu arabayla geri geri gitmek için, geri kamerası kullanmak için. Yok böyle bir özellik çünkü çok hoşuma gitti ya. Eminim ilk defa gördüğüm şey. Baksana abi. Bir de güzel harbiden çalışıyor. Bir dakika kırmızıya gelsek ne, ne kadar acaba güzel çalışıyor? Oha, kırmızıya gelmeyin. Siz siz olun, kırmızıya gelmeyin yoksa arka şeyi harcıyorsunuz.
Ön tampon gitmiş. Olur öyle şeyler. Trafiktir. Şuradan ver gazı. D S G şanzımanı biraz zorlamayak mı? Skoda. Skoda'yı seviyorum ya. Süper Beast çok güzel. Hazır şeyler de bitti ya. Aşiret paket pa şeyler gitti ya, Passatlar. Onların yerini alabilecekler mi acaba Süper B? El freni çekerek girmemiz yok mu? Yokmuş çünkü girmedi. Olur olur öyle şeyler olur. Yavaş yavaş üstümüze kırıyor ya. <laughs> O timsah Salih'e bak. Salih hayırdır ya. Salih. Oha oha Evok yanlayarak viraja girdi. Yanlayarak viraja giren ölür. Öldün çık. Anam oyun dondu ama oyun dondu. Oyun dondu. Oyun donduğu için oldu. Şöyle eve doğru gitmek istiyorum. Yavaş lan yavaş. Kaçından gidiyorum vicdansız. Halil gitti saat Nihat'a vurdu. Bunlar kanki oldular ya. Halil'le Nihat. Şimdi bu haritada çalışan araba sayısı belli falan. Ya. Ama bekliyordun orada. Vallahi bekliyordun ya. Harbi bekliyordun ya. Ben senin yüzünden geldim. Airbag patlamıyor ya. Hani bilerek airbag of of. Airbag patlasın diye de ufaktan uğraşmıyor değilim yani. Göstermek de istiyorum ama sürprizle Aa, araba yenileyeceğim abi. Araba hasar aldı. Büyük hasar aldı. Bu yüzden yenileyeceğim yani. D S G nasıl ama zorluyoruz ha? D S G is online. Hadi bakayım. O nasıl bir laftı lan? Pero İngilizcene tükürüpsün. Buna İng- Allah! Uy! E S P arabayı bir yolda tutmuş abi. Öyle böyle değil ha. Anlatabiliyor muyum? Yavaş gelin lan, üstüme kırmayın. Ver gazı baba. Ver gazı. Yapıştır da yolu. Uzun ince bir yoldayım. Halil öndekine vurma yollardayım. Arkandayım. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum. Gündüz gece. Gündüz gece. Gündüz gece. Eyvah. Yavaş lan yavaş ya. Dayı sen manyak mısın? Yavaş yavaş yavaş. Vay arkadaş, yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Çılgın trafik açsam bu kadar kaza yapmıyorlar bunlar. Yemin ediyorum bak, çılgın trafikte bu kadar trollemiyorlar beni. Bu videoda trollediler. Helal olsun size. Hele hep bu Peugeot Boxer bir de ha. Kim koydu lan bunu? Ama hoşuma gitti ya. Peugeot Boxer geçenler bir videoda da aynısı olmuştu. Bak bak yanlayarak giriyor. Ben de yanlarım lan. <laughs> Siz siz olun. Rapid'le yanlamayın. Yanlamıyormuş. O neydi lan öyle arkaya attı kendi kendine. Ufak bir şey de olsa çılgınlıklar yapıyor. Ona küçük sürprizler yapın. Ne yapalım? Sürpriz yapın. Sürpriz olarak ne yapalım? Sürpriz yapın.
Ya ne yapalım diyorum, sürpriz yapın diyor ya. Nerede lan bu yol? Buradan bir yerden sağdan aşağı inmemiz lazım ama bulamıyorum şu an. <laughs> Navigasyona inanmıyorum ya. Şurada navigasyonu görüyorum ama ya, onu dinleyesim gelmiyor. Çok hızlı geliyor karşı taraftan bir de arabalar. Bu hızlı gelecek ne var ya? Oyunda olsa... Oha sen ciddi olamazsın. Bu arabayla el freni çekilmiyormuş, onu anladım abi. Hiçbir şekilde el freni çekilmiyor. Yani yoksa burada bir el freni çekeceksin abi, tamam mı? Bu çünkü ne, Arnavut kaldırım mı taş mı ne diyorlar buna. Bunlarda bir el freni çekince ses çok güzel oluyor. Ama siz siz olun sakın yapmayın. Çünkü sesi güzel olabilir ama araba gerçekten zorlanıyor. Oy ben de zorlanıyorum tabi. Oy sıfır geçtim. Ha şurası evimiz olsun ya da. Burası güzelmiş. Keşke en başta da buradan başlasaydık. Ama olsun, orada komik şeyler oldu. Ah, hadi bakayım geçmiş olsun. Evet dostlar, bir adet daha videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arabayı ufak tefek böldük, böl, çöldük, bir şeyler yaptık. İnşallah araç bozulmaz da buna bir hata sollama serisi de yapmak istiyorum. Gerçekten çok hoşuma gitti araba. Üst düzey bir araba. Harbiden kaliteli bir araba. Bunu en kısa zamanda çekmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Baş tacısınız. Seviliyorsunuz diyelim. Bugünlük de bu kadar da diyelim. Kendinize çok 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 cici bakın. Hadi bakayım. Görüşmek üzere. Bay bay.